Merhaba arkadaşlar, bugün Modern Warfare iki PlayStation üç üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız öbür bölümde e, şunları kullanmıştık. F iki bini, A K kırk yedi, T A R yirmi biri, Sniper'ı, sıra M iki yüz kırkta. M iki yüz kırkı da kullanacağım. Sonra tekrar baştan başlayacağız arkadaşlar. Hep aynı bölümleri veriyorlar genellikle ama bunu izlemesi değil, oynaması çok daha eğlenceli bir şey arkadaşlar. Aynı bölümleri verseler de ben oynamasını çok seviyorum. Belki izlersiniz diye size de çektim. İzlersiniz, öğrenirsiniz falan, seversiniz, oyunu alırsınız. Bana oyun tavsiye edebilirsiniz. Ama PlayStation üç oyunu olsun. Alabilirsem param yeterse alırım, alamazsam maalesef ki oynayamam. Bunu kullanmadık. Bunu kullanmayı da zaten o kadar çok sevmiyorum ama sizin için kullanıyorum. Bu silahla hiç iyi oynayamıyorum. Ya oğlum bak olmasın lan, dibimden geçip duruyor mal. Bug oluyor. İçime giriyormuş gibi oluyor. Oğlum bölüm iğrenç ya. Kimse bir skip demedim ya. Nasıl demezsiniz? Seviyorlar demek ki onlar. Allah! Allah! Yaktı oğlum beni şimdiden. Dakika birde öldüm. Sen kimi tarıyorsun? Ya bakın arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi hiç iyi oynayamıyorum. Lan nasıl ya? Arkadaşlar bir silah değiştiriyorum ben. Hiç iyi oynayamıyorum. Hadi size onun yerine bunu onunla savaşayım istiyorsanız. Ay of ya. Hop hop hile.
Çaktı. Ama ben arkamı dönünce taramak zorunda kaldı. Geç oldu. Bunun silah da aslında çok kötü ama bir daha iyi olduğum silah alacağım. Bunda da ölürsem. Çok ölürsem iyi olduğum silah alacağım. Böyle. Bu sefer mermi oynayacağım bir tek. Mermi öyle. Baksanıza bir saat öldüremiyor. Genellikle hemen öldürmesi gerekirken o kadar tarıyoruz. Öldüremiyor. Sorun bu. P iki binden yeniden başlayalım. Böyle ağır silahlar kullanmayacağım ben. Maalesef arkadaşlar. Böyle hep ölünce de zevk çıkmıyor ya. Belki sizin için hoşunuza gidiyordur ölmem. Hoşunuza gidiyorsa yorumlarınızı paylaşın. Daha doğrusu ben size bir şey söyleyeyim. Her şeyi yorumlarınızda paylaşın.
Yeah. Allah şimdi. Deneyelim bari. Bir silah da kullanmayayım bakalım. Böyle fail'lara özür dilerim. Böyle fail'lar olunca tabii çok güzel olmuyor. Özür dilerim arkadaşlar. İnternet. Ah. Bir dakika arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmüşüm. Annemler geldi. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Konuşmayın tamam. Ya nasıl ya?
Peki.
Hadi küfür. Burada fail'lara yer yok.
Para ver.
Üç saattir o paket almaya çalışıyorum ya. Başkası alınca o kadar çok sinirim bozuldu ki. Anlatamam size. I don't like.
Yiğidim sen de üstünü değiştir. Sen de dur canım.
Bugatti haklım ne demek acaba? Bugatti haklım. Baba, baba ya. Baba hayır baba.
Bunu.
Baba.
Şunu ver bana.
Ay neyse al hadi. Çekilirsen güzel olur. Videoda gözükmüyor. Özür dilerim arkadaşlar. Baba dursun böyle ya.
Engin. Buradasın mısın sen? Hocam tehlikeli, ben açmayayım diyor.
Neden?
Çünkü birisi içeride. Koltuktan ışıkla aşağıya bakıyor. Anladın mı? Efe de hiç dikkat etmiyor. Dalıyor. Hiç önemsemiyor.
Tamam baba.
Tamam tamam dur. Olaya müdahale oluyorum arkadaşlar.
Ya.
Bak açacaksan burayı aç.
Bundan sonrasını ben oynuyorum.
Aa.
Buraya taşı.
Yok fark etmez. Ben onu şey yapacaklar.
Hmm.
Bitti arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Dördüncü bölümde tekrar görüşeceğiz. Şunu izleyin. Son son saniyede bir son bir saniye kala adam öldürmüş. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Allah Allah.